Bırakın hakikati görelim. Çocuklar ağlıyor, herkes ağlıyor. Siz kimsiniz ya? Burada gelmişsin aynı şeyi az evvel anlatanı bana anlatıyorsun. Yeter, yeter.
Gel bana gel.
Yeter arkadaşım ya, biz de insanız ya.
Değerli Yüksek Divan Kurulu üyelerimiz, diğer kongre üyelerimizin beyanlarına lütfen saygı gösterin.
Sen mi çıkartacaksın başkan? Niye çıkartıyorsun beni? Beni niye çıkartıyorsun? Haksız mı konuşuyor? Haksız mı konuşuyor?
Hepsi var. Ama ama sen de oraya sormuyor. Bak senin böyle. Bak, ya bak size gelip teslim ettiler.
Şimdi başkanım, başkanım loca konusunda şunu da size söylemek istiyorum. İstiyorsanız alın benim locamı. Ben, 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 başkanım, ben sizin
İmzala şimdi.